Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Plant and Zombie. Kaldığım yerden devam ediyorum. İsmini de yanlış telaffuz ediyormuşum bu arada oyunun. Beni yorumlarda düzeltmişsiniz. Bunun için de teşekkür ediyorum. Şu anda 8. bölümdeyiz. Serinin daha hızlı gelmesi için beğeni atabilir ve yorumlarda da bana belirtebilirsiniz. Aynı zamanda oynadığınız güzel oyunlar varsa da onu da yorum olarak yazın. O oyunları da sizler için oynayayım. Serinin önceki bölümlerini izlemek isterseniz de açıklamalarda bıraktığım oynatma listesine tıklayarak da izleyebilirsiniz. Şimdi startı verdik. Bu arada seriye çok güzel ilgi gösteriyorsunuz ve beni çok güzel yönlendiriyorsunuz yorumlarda. Bu yorumlardaki arkadaşların söylediklerini dikkate alarak ilerleyeceğim bu bölümde. Mesela benden şu ayçiçeği almamı istememişsiniz. Akşamları da çok fazla etkili olmadığını yazmışsınız. Şimdi buradan şu beleşi de alabiliriz. Mezar yiyiciyi alacağım. Şu yeni gelen bir ürün. Mantar daha doğrusu. Bu mantar da bir zombi buna dokundu mu, yediğinde mi artık bilmiyorum. Haritadaki bütün zombileri dondurduğunu yazmıştı arkadaş. Şimdi şöyle yapalım. Bir de şu hipnozu alayım. Şimdi bu menü hazır arkadaşlar. Play butonuna bastım. Zaten video girmeden önce de kendimde kafamda tasarlamıştım hangilerini alırım diye. Şunları alabiliriz. Şöyle bir tane bıraktım. Şunu da bırakabiliriz. Lan bunu yanlış yere bıraktık ki oğlum. Bir sağ tarafa bırakacaktık bu arada. Enayi gibi yaptık bak, görüyor musun? Deli ettik kendimizi. Şöyle alıyorum. Plant Zombie. Yani oyuncusu da bayağı varmış bu arada. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Ama bayağı bir oynayan varmış. Şöyle bıraktım. Oraya kesinlikle bir tane hemen şu beleş mantardan bırakmam gerekiyor. Şu ikinci sıraya bırakacağım. Şurayı hatta alıyorum. Şöyle bir tane sapladım ona. Vursana lan mantar. O onu tek başına alabiliyordu. Şöyle iki sıra mantar yapacağım. Bize enerji veren mantar yapacağım. Işık veren. Bunlar büyüdükten sonra zaten ayçiçeği yerine geçtiğini söyledi arkadaşlar. Ben de şimdi ona yönelik bir harekette bulunacağım. Yani strateji bulunacağım daha doğrusu. Şöyle enerjilerimizi alalım. Şöyle bir sıra daha bıraktım. Tamam, süper. Güzel. Mantarlar da geliyor. Oh, mantarlar diyorum. Enerjiler de geliyor. Tertemiz. Şöyle bıraktım bunu da. Beleş bir tane daha geldi. Bir sıra daha beleş bırakabiliriz. Sonrasında şu arkadaki beleş olanları, yani şu anki var olanları keseriz. Onun yerine de ulan yavaşlatmayı koyabilirdik. Aslında var, bunları 1, 2, 3, 4. sıradan itibaren de alabiliriz.
Böyle de yapabiliriz arkadaşlar. En azından imleci de sizlere bir göstereyim. Siz de imleci görün. Ben nereye hangi hareketleri yapıyorum onları da bilin istiyorum. Yani şu sırayı kaldırırız diye tahmin ediyorum. 1, 2, 3, 4. sıradan başlatmak gerekiyor. Şu mezar yiyicilerden şunu bir yiyelim. Çünkü oraya kadar da dolduracağız. Aa, mantar gelmiş. Koymadık bak, unuttuk, görüyor musun? Böyle sıradan koyuyoruz. Şu paraları da alıyorum. Gene bu paralar da herhangi bir yükseltme ile ilgili olarak işe yarayabilir diye de bir yorum gelmişti. Onu da dikkate alacağız. Bakalım onu nereye koyacağız. Şunu da koydum. Son bir mantarımız kaldı. Son mantarı da bıraktım. Şimdi yukarıdan, of çok güzel, çok güzel. İki tane mantar bunun işini bitirir mi? Şöyle bırakacağım. Bak şöyle şunu bir kazayım. Şu yavaşlatmaya koydum. Enerjiler gelsin. Oğlum bu ne lan? Yavaş. Dayımın oğlu bu ne? Bir dakika. Bunlar çok betermiş lan böyle. Dans ettirerek getiriyor. İlk kez gördüm. Ver lan şu parayı. Yiyor mantarı. Oğlum dur lan, dur lan, dur lan. Heh, o mantarı yedi ama. Babuş. Bir dakika. Şu beleşten bir tane koyacağım buraya ya. Şunları bir yesinler. Oğlum bunlar bayağı hızlıymış. Beni ürküttü bu arada. Beleşleri koymam lazım. Yoksa bizi bitirecekler. Bu arada doğru söylüyorsunuz. Kesinlikle ayçiçeği koymama gerek yok. Bu mantarlar gayet temiz bir şekilde iş yapıyor. Şimdi son beleşi de bıraktım buraya. Şimdi şunu bir kaldır. Yavaşlatmayı bırak. Bol bol paramız var. Şunu bir kaldır. Şunu bir bırak. Vay vay vay. Para diyorum ama işte ışık yani. Bu ışıklardan baya baya var arkadaşlar. Şunu bir kaldır. Şundan bir tane daha bırak. Şunu bir kaldıralım. Hatta bir şey söyleyeceğim. Şu ön sırayı da kaldırmamız lazım. Oğlum bizim var ya aslında şu sıradan itibaren beleşleri koymamız gerekiyor. Çünkü bu sırayı komple şeyle dolduracağız. Çok geç kaldım bu arada. Şöyle bırakıyorum. Şuradan bir tane bıraktım. Son yavaşlatmayı da bıraktım. Şu beleşleri de ön tarafa bırakabiliriz. Baya bir geç kaldım arkadaşlar bu arada. Şu mantar yiyici, mezar yiyiciyi bırakmama gerek yok. Parayı kaçırdık. Şuradan bir tanesini bıraktım.
Ay. Bir dakika. Şunu bir kes. Şunu bir koy. Şunu da bir oraya bir koy. Şöyle bir bıraktım. Şunu şuraya bıraktım. Bütün hepsi donacak mı? Aynen. Bütün hepsi dondu. Süper. Para yok. Enerji lazım. Abi şu hipnozu buraya bırakmamız gerekiyor gibi sanki ya. Yoksa alır mı bilmiyorum ki. Dur bakalım bir güveneceğim ona. Aynen ona bir... Ay indiriyor. Güvendiğim iyi oldu bu arada. Tamam süper. Şu dizilimi yaptığımız sürece arkadaşlar bizi indiremezler. Ama o dizilimi tam olarak yapmamız gerekiyor. Aha yeni ürün. Şimdi yeni mantar daha doğrusu. Şimdi daha doğru bir şekilde ilerlememiz lazım arkadaşlar. Bir tık hatalı oynadım bu el. Bir tık hatalı oynadım ama olsun. Bir sonraki el daha toparlayacağım. Şimdi 9. bölümdeyiz. Yeni gelen bitki de geniş bir alanı yok eder ve bulunduğu noktada da bir boşluk bırakır, bir krater bırakır diye bir yazıyordu. Şunu bir değerlendirmeye alabiliriz. İlk önce mantar alalım, beleş alalım, dondurmayı alalım, hızlı atış alalım, hipnozu alalım. Bak bunlar çok önemli. Bunların 5'i garanti hep cepte olması lazım. Geri kalan kısmını da yeni... Abi bir de mezar yiyici var. Abi mezar yiyici kesin garanti ya. İşte bu sonuncusu önemli olan. Bomba mı alsak? Yoksa şunu mu alsak? Bir dakika, şu sineklik vardı. Bu sineklik hangisi iyiydi sinekliğe? Şu muydu? Arka tarafa doğru da püskürtür diyordu. Gerçi şey de bu yavaşlatma ve bu hızlandırma da iyiydi ya. Şunu alıyorum ya. La yok, şunu alacağım ya. Şu. Ama bunu bir deneyelim ya. Bir dakika. <laughs> Şunu bir deneyelim. Bu arada şeyde de görüyorum. İkinci oyununun çok daha güzel olduğunu yazıyorsunuz bana. Böyle şu sıraya bırakacağım. Mantar mantar yavaşlatma hızlandırma. Aynen bu sırayla ilgili başlayacağız. İkinci oyun için bayağı bir meraklı ve hevesli olan, bekleyen arkadaş var. İkinci serisini, yani bu oyunun ikinci oyununun da bu oyunu bitirdikten sonra başlayacağım arkadaşlar. İlk önce bir biri bitirelim. Hikayesine bir alışalım. Ne olduğunu bir anlayalım. Ki anladık zaten şu anda. Ben anladım da. En azından bitirelim yani. Başladık, bitirelim. Burada bir tane mezar yiyiciye ihtiyacımız var. Çünkü bizim sıramızı kapatıyor. Hatta bir tur arkaya bırakabiliriz. Onu kazarız tekrardan. Şimdi daha tatlı ve daha kombini bir şekilde gideceğim. Şöyle bir sıra daha bırakabiliriz ön taraflara. Evet, bir mantar daha bıraktım. Güneş veren, ışık veren. Güzel. Böyle şuraya da bıraktım. Yeni bir tane daha ışık veren bıraktım. Enerji veren. Böyle aldım.
İlk önce iki sıra mantar, hiçbir şey yapmadan önce ilk bunları dizeceğim. Çünkü bunlar benim için çok hayati önem taşıyor. Çok fazlasıyla enerjiye ihtiyaç duyuyor ilerleyen bölümlerde. Evet, güzel. Bunu da bıraktım. Şu mezar yiyiciyle şunu yiyorum. O bir alsın orayı. Şunu da bıraktım. Şimdi şu beleş mantarı şuraya bıraktım arkadaşlar. Onu alabilirim lan, o ikisi onu. Almazsa bir tane daha beleş koyarım ya. Şimdi birazcık para toplama zamanı. 100 ışığımız var. Dur bakalım o ikisi onu alabilecek mi? Alamazsa hemen şuraya bir tane koyabiliriz. Mezar yiyici. Abi şunu da bir yapıştırayım. Tamam, onları yatırıyormuş ya bu arada. Bak öğrendiğimiz iyi oldu. Şundan şuraya bir tane koyabiliriz. Oh, şu arkadaki büyüdü. Hemen şuraya koydum. Evet, orada bir tanesi bayıldı ama yine de onu almayı başardı. Şimdi mezar yiyiciyi mi kullansak? Yok, mezar yiyiciyi kullanmayalım. Yani yer var zaten. İlerleyen safhalarda şey yaparız. Şunu şuraya bırakıyorum. Oğlum bıraksana lan. Heh, seçemedim bir türlü. 3 sıra mantar yapsak bu ışık verenden çok olur değil mi? Böyle boşluk yerlere bırakıyorum. 135. Şu alttaki sıraya bir tane daha yavaşlatma bıraksam. Mantarlarım büyüdü zaten. Onların da gelme hızı çoğaldı. Şöyle bıraktım. 65. Işığımız var. Gönder gelsin. Mezar yiyiciye de ihtiyacımız var. Bak o sırayı da almamız gerekiyor. Hatta şuraya bir tane daha bırakalım ya. Bak burada bir tane kalmış çünkü. Şöyle bıraktım. Ay çok tatlı, çok güzel geldi. Son bir sıra yavaşlatıcı kaldı. Şuraya da bıraktık mı tamamdır bu iş. Aha da. Onu da bıraktık. Evet. Yavaşlatmaların tamamını bitirdik. Şimdi şunu bir çöz. Kalem gibi dizdik. Evet. Uyarı da geldi. Şimdi şu 200'lüklerden koyacağız. İlk nereden gelecek ona göre koyayım. Yani güçlü olan nereden gelecek ona göre bu ikiliyi koyacağım. 200'lüğü koyacağım. Her yerden geliyorlar ki. Şu beleşlerden koyalım ya. Aha 200'lük alttan geliyor. Yani sinekliklik olanları.
Yavaşlatmıyor mu lan onu? Oha! Oğlum bunun için ayrı bir olay vardı ama gene kırdılar ya. Güzel. İyi iş çıkarttılar. Şöyle ikilik bir yere bıraktım gene. Şunu da bir yiyelim ya. Şu mezarlığı. Çünkü önümde duruyor. Yani tam yer değil. Onun yerine bir tane daha gene beleş bıraktım. Çok güzel. Tamam, süper. Kalem gibi dizdik babuş. Daha yarısındayız gerçi de. Daha çok var oğlum ya. Baksana yukarıda bar var ya, yarısındayız şu anda. Oo, ortadan geliyor. Hemen hızlı bir tane almam lazım. Hemen şuraya koyuyorum. Çalışın babuşlar. Yalnız o yavaşlatma onu işlemiyor bak, işte o sıkıntı. Çünkü kalkanı var. Mantıklı. Babuş buradaki beleşleri de koyabiliriz ya. Bekletmeye gerek yok. Boşluk yerlerin tamamına şu beleşleri koyalım. Parayla değil ya. Tamam, mekanizma dizili. Mezar yiyici koysak mı? Şuraya bir tane mezar yiyici koyuyorum. Oraları da doldururuz yine. Aha geliyor. Geliyor üçkağıtçı. Geliyor dalaverici. Bomba da lazım biliyor musun? Şu krateri deneyeceğim. Şuraya bıraktım. Bum etti. Dümdüz etti orayı. <laughs> Lan bu direkt bombaymış zaten bak, iyi. Eleşten diziyorum. Bak orada hala bir tane krater var. Boşluk var. Dur bakalım o boşluğa düşecekler mi? Kaldı ki yanaşamıyorlar ki. Yanaşamıyorlar babuş. Bitti bu iş. Paraları alın. Sökülün lan paraları. Abi şu kombini dizdikten sonra ya şu anki seviyelerim için yetişemiyorlar. Gelmelerinin imkansız. Çünkü makine gibi tarıyoruz şu anda. Ver o parayı da. Son bir bölüm kaldı. Şunu da yiyorum. Oraya da bir tane beleş koyacağım. Beleş. Direkt krater koyabiliriz ya. Bak kratere düşüyor mu? Düşmüyor. Oğlum kuramıyorum ha. Niye kuramıyorum? Heh, kurdum. Bum. Bayıldınız. Ver. Tertemiz.
İleri diyorum. Gece yarısı atıştırmayı severiz. Dondurma ve beyinler nasıl olur diye de bir dipnot geldi bize. En son zombinin üzerinden düşen bir not o. Yeni bir tane mantar açılmadı. Devam ediyorum. 10. bölümdeyiz. Şuraya bak. Oy. He. Ulan ben ne diyorum? Bir şey seçmeden direktmen başladı. Sporcu falan da geliyor bu arada. Şöyle şu mantar şeyleri, mezarları bir yiyelim. Şunu da yiyelim. Para ver. Gümüş para. Bunu nereye dizelim? Şuraya koyabiliriz. Sıradan bir yere koydum. Abi bunu şuraya bırakacağım. Çünkü o krater patladığı zaman GG oluyoruz. Lan onu kullanmaya gerek var mıydı bilmiyorum. Burada şu anda ben o kraterden bir tık kıllıyım ya şu anda. Kıllandım yani o kraterden. Ya bunları patlattığımız zaman bana zarar gibi geliyor yani o. Çünkü oradaki bölümü kullanamıyorum. Böyle bir bilgi var. Evet, ben bunları kullanmayacağım ya. Bunları kullanırsak işimiz GG gibi sanki arkadaşlar. Çünkü oralar kapanmıyor. Baksana abi, bunlar da sıralandı sol tarafa. Böyle bırakalım bari geri gitsinler. Birbirlerini yesinler. Ben o kraterlere bir şey koyabiliyor muyum? Bak mesela tekrardan bir şey koyamıyorum işte, sıkıntılı. Bomba güzel. İyi bir patlama yapıyor. Alanı çok güzel temizliyor. Ama hasat. Yani yeniden bir şey ekemiyoruz. Böyle ekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Mezarları da gene yiyeceğiz. Babuş ne varsa ekiyorum ya şu anda <laughs> sıradan. Hiç gözetmiyorum. Nereden kim geliyor? O bir burada kalsın. Ah, şunu da ekeyim şöyle bir. Aynen hepsi bir dursun. Mezarları yemeye devam edelim. Şu hipnoz bir kalsın burada. Hipnoza sporcu için ihtiyaç duyabiliriz. Ha, bu da kalsın. Çünkü daha yarıdayız neredeyse. Mezar ye.
Sporcu nerede sporcu? Sporcu zombie. Reis mi be? Oh. Ulan bunlar da iyiymiş ha. Yanlış yere koydu ki. Bak buraya tıkladım gitti buraya koydu ha. Şimdi yarıya kadar geldik. Şimdi burası dolarsa ne olacak? Aa, sporcu geliyor. Aa, kapandı. Ama çok geç kapandı lan. Bayağı geç kapandı. Sporcu mu be? Sporcu geriye gittiği zaman var ya feci iş çıkartıyor. Kanka sen şunu bir ye. Tamam. Bir şeye ihtiyaç kalmıyor. Şunu da koydum. Tamam, zaten orada hipnoz var. Sporcu öne geçer. Aynen, sporcu yedi. Şimdi sporcu hepsini dele dele geçer. Şunu da bıraktım. Şunu da bıraktım. Şunu da bıraktım şöyle. Şunu da bıraktım şöyle. Aynen lan. Rahatlatıcı eller ya bunlar böyle. Şunu bir kaldır. Şunu bir koy. Sen bir dur bakayım. İndirebilir miyim lan o sporcuyu? Abi hiç riske atmayacağım. Sen bir geriye git. Son sıraya da koydum. Sporcu yapıştır. Kardeşim şöyle tuttum. Bizimkiler bu arada donmuyor. Onlar donuyor ama bizimkiler donmuyor. Sen de geri git. Sporculara direkt ben hipnozları atıyorum. Abi yapıştır. Ne varsa yapıştır. Sıradan. Gömçür. Beyler size kötü bir haberim var. Bomba attım. Şu paraları verir misin? Teşekkür ediyorum. Bir don. Oo, sıra var ya en sona <laughs> kadar geldi bu arada. Bir daha don. Bitti. GG. Finish'im. Yoksa bir sıra daha mı var lan? Oha, ne diyorsun ya? Bir sıra daha var. Bak buraya koyamıyorum işte. Sıkıntı ya o. Bayıl.
Sporcuya attım bu arada. En ön sıraya kadar da koydum ya vallahi. Hepsini döşedim yani oraya şu anda. Sporcuyu atmam lazım. Şuraya bir tane hipnoz. Heh. Son anda attım. Aha, yeni bir bitki daha geldi arkadaşlar. Bakalım bu bitki neyin bitkisiymiş? Üzerinde su bitkileri dışında başka bitkileri de ekmenizi sağlayabilecek bir bitki olduğu yazıyordu arkadaşlar orada. Onu oyun içerisinde görebiliriz. Şimdi bir sonraki aşamaya da geçtik. Bu kısma da artık bir sonraki videoda devam edeceğiz. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlerden de tümünü işaretlemeyi unutmazsınız. Hoşça kalın, bay bay.